Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayal gücü defterimi tanıtacağım. Evet, istersen başlayalım. Başlamadan okuyorum. Neyse. Hayal gücü defterim. Bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Bu şekilde kağıtları şu şekilde zımbaladım. Neyse. Hayal gücü defterim birinci bölüm bu yani. 2 de var, 3 de var ama beni takip ederseniz bunun 2 ve 3. bölümden de haberdar olursunuz. Sizi çok seviyorum. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Evet. Hayal gücü defterim her şey mevcuttur. Evet, burada kilitli bir şey var. Bu şekilde kendi tasarladığım şeyler bunlar arkadaşlar. Evet, Pizza Steve. Kadın kokusu iğrenç. <laughs> Evet. Bu şekilde pizza. Evet. Ne kadar iğrenç çizdiysem. Ne var, eğer bu videoyu izliyorsan şu yaptığım şu pizza hediyeyi hala duruyor gerçekten. Evet. Neva. Kariyer Koleji'ndeki 4E sınıfındaki Neva. Adını söyledim bu arada. Kusura bakmıyorsun değil mi? <laughs> Neyse, bu şekilde bir iğne var arkadaşlar. İğneyi şu şekilde damlıyor. Evet. Ay, net demiyor ki kamera. Bu ne biçim kamera ya? Neyse. Evet, bu şekilde iğne var. Bu şekilde damlıyor. Ay, bir dur artık. Tamam. Kapatıyorum. Sonra buraya geldik. Buraya da böyle çizmiştim. Evet. Şunları kendim tasarlamadım mesela. Şunları falan. Yani. Evet, bu neydi bunun? Şunun vardı bir tane ya. Cartoon Network'teydi galiba. Yani çünkü pek bakmıyorum arkadaşlar Cartoon Network'e. Buralar boş. Buralar da boş.